Değerli öğrenciler, sayın veliler, şu anda anlatacağım bilgiyi Y K S'ye girecek olan öğrencilerin çok büyük bir kısmının bilmeme olasılığı yüksek. Onun için lütfen bu videoyu Y K S'ye girecek olan tanıdıklarınızla paylaşınız. Değerli öğrenciler, bize bir soruda iki tane ikinci dereceden bir bilinmeyene denklem verilmiş olsun ve bu denklemlerin çözüm kümeleri yani kökleri eşit ise katsayılar oranlarının birbirlerine eşit olduğu aklımıza gelsin. Yani x karenin katsayılarının sırayla birbirine bölümü, x'in katsayılarının sırayla birbirine bölümü, sabit terimlerin sırayla birbirine bölümü birbirlerine eşittir. Değerli öğrenciler, soruda çözüm kümeleri eşit diyebilir, kökleri eşit diyebilir, x eksenini aynı noktalarda kesen diyebilir veya bize soruda x eksenini aynı noktalarda kesen bu şekilde parabol grafikleri verilmiş olabilir. Bunların hepsi aynı anlama gelmektedir. Değerli öğrenciler, meraklısı için burada ispatını yazdım. İsteyen öğrenciler faydalanabilirler. Değerli öğrenciler, YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayınız. Sınavınızda başarılar.